Altılı Ganyan İstanbul. Birinci ayak. Bir nolu Köçek Özcan Yıldırım'la start alacak. Şu anda Köçek orta kulvardaki Safkan. Bir önceki yarışını gösterdim yarış severlerime, 1900 metre çim. İçeride Berke'nin kızı. Dışında Katoğlu saldırdılar ama direnç gösterdi bu Safkan. Bir nolu Köçek. Bugün tam pist ve mesafesi de koşacak. Önde zaten bu safkan boş kalacak. Önde temposunu bozacak bir safkan da göremiyorum. Özcan Yıldırım'la da geçmiş yarışlarına baktım. Bir birliktelik olmuş mu diye. Geçen sene İstanbul'da üst üste 3 tane birincilik yapmış Özcan Yıldırım'la. Ve koşacak 10 safkan içinde çimde en çok yarış kazanan bu safkan çimde 27 yarışta 10 tane birincilik yapmış bir nolu Köçek Özcan Yıldırım'la üst sıraları zorlayacaktır yarış severlerimiz. Birinci ayak. 7 nolu Balkitay Akın Sözen'le start alacak. Şu anda kırmızıyla yarış severlerimizi işaretleyeceğiz. Şu anda evet dış kulvardaki, en dış kulvardaki atın dibinde şu anda. Birincilik mücadelesi veriyor. Dışında Aktaş Kaya var. İçinde Balkitay. Mücadeleden korkmadı Akın Sözen'le. Bugün de Akın Sözen'le start alacak. Ve koşuyu kazanmasını bildi. 5-6 gün önce 2100 metre çimde 7 nolu Balkitay 2100 metre çimde İstiklal Savaşı koşusunda grup 1 yarışta üçüncülük yaptı. Eğer o yarış Safkan'a ağır gelmediyse ya da bir şeyler götürmediyse bu grubu çok rahat geçebilecek güçte. Zaten son 3 yarışında da Akın Sözen'le start aldı. Tam pist ve mesafesinde 7 nolu Balkitay Akın Sözen'le spikere adından söz ettirecektir yarış severlerimiz. İkinci ayak. Bir nolu Aptekin Vedat Abiş'te start alacak. Şu anda kır safkan, beyaz safkan, kırmızıyla işaretledik yarış severlerimiz. Kendinden emin, gösterişli bir safkan. İdman pistine de baktığımız zaman 800 metre 53.0, 426 rahat işinde kusursuzdu. Bir önceki yarışında da İstanbul iç pistte 425 nokta rahat işinde geliyorum sinyali vermişti. İkinci ayak.
8 nolu Kayacıklı Basri Gökhan Kocakaya ile start alacak. Bu koşuya arka arkaya 4 tane dereceli galop yaparak hazırlandı. Görüntü olarak da güzel bir safkan, gösterişli bir safkan. İdman pistine de baktığımız zaman bu safkan sentetikte İstanbul'da 800 metreyi 55.5, 400'ü 28.8 rahat işinde kusursuzdu bu safkan. Yine ikinci ayak 10 nolu Küknallı Görkem Özçelik'le start alacak. Tay yarışlarında her zaman iç kulvardan çıkma avantajı vardır. Ve birinci kulvardan çıkacak. İdman pistine de baktığımız zaman Görkem Özçelik bu safkana özel olarak hazırlıyor. Goloplarını kendi yaptırdı. 1000 metre 1.09.4 işinde Görkem Özçelik de bütün dikkatleri üzerine çekti. Bu safkanı atlamayın yarış severlerimiz. Üçüncü ayak. Bir nolu Age of Fra Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son yarışında da 1900 metre çimde Gökhan Kocakaya ile start alacak. Bu safkan son yarışında kısa vadede yarış kazanmıştı. Bugün koşunun ismine bakar mısınız? M. Alpay Öz Oğul koşusu, kısa vade 8 yarış. Geçen sene bu koşuyu kim kazandı derseniz yarış severlerimiz, Bir nolu Age of Fry geçen sene bu koşuyu kazandı. Yine kazanabilecek güçte. İdman pistinde de kusursuz görünüyor. 1000 metre 1.03, 425.2 rahat işinde itina ile hazırlandığını gösterdi. Bugün Timorlot kafayı alacak. Viraj dönüldükten sonra Age of Fry'da 2 boy avantajlı viraj döndükten sonra koşuyu kazanmasını bilecektir bu safkan. Üçüncü ayak. 4 nolu Koalisto Ahmet Çelik'le start alacak. Şu anda kırmızı yarış severlerimize işaretledik. Nihayet şampiyon adayı safkan pistlere döndü. Uzun aradan sonra bir yarış görecek olmasına rağmen ben kalitesine inanıyorum. Geçen sene Gazi'nin favorisiydi. Urfa Aslanı kazanmıştı ve ikinci oldu bu safkan. Yine geçen sene 2200 metre çimde grup 2 yarışta Sait Akson koşusunu kazanmıştı ve Gazi'ye favori olarak çıkmıştı bu safkan. Ankara İdman pistinde de 1000 metreyi 1.06, 400'ü 26.5 rahat işinde golobunda etkili olacağını gösterdi. Kaliteli safkan 4 nolu Koalisto Ahmet Çelik'le spikeri adından söz ettirecektir yarış severlerimiz. Dördüncü ayak. 3 nolu Yiğit Kardeş Ahmet Çelik'le start alacak iç kulvardaki safkan.
Koşunun liderliğini alıyor. Çok kaliteli bir kumaşa sahip şampiyon Kazbert yavrusu. Koşuya da ağırlığını koyacaktır. Bu safkan İstanbul'da 1500 metre sentetikte Grup 1 Kanuni Sultan Süleyman koşusu kazanmış bir safkan. O yarışta Bayemir Klas Safkan, Demirperde Cumhuriyet koşusunu kazanan safkan, Kara Mustafa, Kardeşcan gibi sınıf safkanları geçmişti. Bu safkan sentetikte 22 kez start aldı sentetikte. 9 kez birincilik yaptı. 3 nolu Yiğit Kardeş sentetiği ve İstanbul'u sevmesiyle koşuya ağırlığını koyacaktır. Dördüncü ayak. Altınoğlu İnebolu Gökhan Kocakaya ile start alacak. Kırmızıyla işaret ettik bu safkanı. Uzun aradan sonra 3 yarış koştu. Son yarışını gösterin ve son yarışını nihayet kazandı. Gökhan Kocakaya da bu safkanı yakından tanıyor yarış severlerimiz. Gökhan Kocakaya ile 1500 metre sentetikte 2 kez kazandı. Bugün de üst sıraları zorlayacağını düşünüyorum. Bu safkan idman pistine baktığımız zaman da bu koşuya arka arkaya 3 tane dereceli galop yaptığını gördüm. 600 metreyi 41.3, 400'ü 27.7 rahat işinde, ayakları yere değmiyordu ve bütün dikkatleri üzerine çekti bu safkan. Bugün kilosuna baktığımız zaman da çok uygun kilosuna start alacak. Altınoğlu, İnebolu, Gökhan Kocakaya ile ses getirecektir yarış severlerimiz. 5. ayak. 10 nolu Özdetay Ahmet Çelik'le start alacak. Şu anda kırmızıyla bu safkanı işaretledik. Evet, en dış kulvardan geliyor. Bir önceki yarışını gösteriyoruz yarış severlerimiz. 3. olduğu yarışı. En dış kulvardan etkili sprint yaptı. Ve baş, burun, boyun farkıyla 3. oldu bu safkan. Gruba baktığımız zaman da grup çok müsait. Tek kafamdaki soru işareti bu safkan için çok sık koşmaya başladı. Ama gruba baktığımız zaman grup çok uygun. Jokey de İstanbul'un en çok yarış kazanan jokeylerinden Ahmet Çelik. Kilosuna baktığımız zaman da 54 kilo ile start alacak. İdman pistine de baktığımız zaman da 600 metreyi 43.3, 428 rahat işinde kendi halindeydi. Bu grup için yeterli bu galopta. 10 nolu Özdetay Ahmet Çelik de en dış kulvarda etkili sprintiyle ağırlığını koyacaktır yarış severlerimiz.
5 nolu Güzel Günler A Yıldız'da start alacak. Son yarışını kesti, ölçü almayın. Mayıs ayındaki 2000 metre sentetikte A Yıldız'da kazandığı yarışı gösteriyorum şu anda. Öndeki safkan kırmızıyla işaretledik bu safkan. O yarışta, bu yarışta handikap 14 yarış kazanmıştı. Şimdi koşuya baktığımız zaman şartlı 4 dişilere ait bir koşu. Bir alt grupta koşacak ve grup çok uygun. Ve son 3 yarışında da A Yıldız'da start aldı. Et tırnak gibi oldular. İdman pistine baktığımız zaman da bu koşuya arka arkaya 2 tane dereceli galop yaparak hazırlandı. 1000 metreye 1.09.5, 400'ü 28.0 rahat işinde açık yarış atları gibi galop yaptı. Gruba baktığımız zaman da grup çok müsait. Zaten bu grubu geçemezse zaten hangi grupta başarılı olacağını ben de düşünemiyorum. 6. ayak. 2 nolu Rose Crow Ahmet Çelik'le start alacak. 2 yarış önce İstanbul'da 2000 metre sentetikte handikap 14 yarış kazanmış bu safkan. Şu anda ikincilikte. Öndeki atı yakalamaya çalışıyor ve bu safkanı geçecek öndeki safkanı. Son yarışını bu safkanın ölçü almayalım. Çünkü zaten 2200 metre çimde koşmuş. Hem çimden etkilenmiş. O yarışını da ben izledim. 3 boy starta kaldı. Bundan da etkilendi. Hem çimden hem de startta kaldığından dolayı etkilendi handikap 16 yarışında. Şimdi sevdiği İstanbul pistine geldi, uzun İstanbul pistine. Ahmet Çelik de bu safkanı yakından tanıyor. İdman pistinde de 1000 metreyi 1.04.5 rahat işinde pırıl pırıl ve sağlıklı görünüyordu. 2 nolu Rose Crow Ahmet Çelik'le üst sıraları zorlayacaktır yarış severlerimiz. 6. ayak. 5 nolu Baba Merdo Akın Sözen'le start alacak. Şu anda ortadaki safkan çim pistte bile Bursa'da mükemmel bir üçüncülük yaptı. Baş burun kafa farkıyla. Bana göre bu safkan sentetikte farklı koşacak. Çünkü sentetikte bu safkanın başarıları var. Aralık ayında Antalya sentetikte 1600 metre sentetikte handikap 15 yarış kazanmış bir safkan. Şu anda yarışa bakıyorsun, satış 2 yarış. Gruba bakıyorsun, grup çok istikrarsız ve güçsüz bir grup. Bana göre bu safkan spikere adından söz ettirecektir.
Altıncı ayak. 3 nolu Franks Blos MM Bilgin'e start alacak. Şu anda kırmızıyla işaretleyeceğiz. Ve en dış kulvardan geliyor bu safkan. Etkili sprint ile dördüncülük yaptı start grupta. Devamlı istikrarlı koşuyor bu safkan. Son iki yarışını zaten İstanbul'da 2100 ve 1400 metre çimde U Levent'te dördüncülük yaptı, başarısı olmayan. Ama bu safkan sentetikte farklı koşacak. Zaten bir tane birinciliği var. O da 1300 metre sentetikte kazanmıştı. İdman pistine de baktığımız zaman da İstanbul'da 800 metre 51,5, 400'ü 25.0 rahat işinde pırıl pırıl ve sağlıklı görünüyordu. O galop bu gruba yeter yarış severlerimiz.